Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Dante, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte C S G O'da jailbreak videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni bir sunucu açtık arkadaşlar. Siz de bu sunucuya gelmek isterseniz açıklama kısmında sunucumuzun I P'si bulunmakta. Sunucunun açılışını özel adminlik oyunu yapıyoruz. Ee, dediğimiz gibi açıklama kısmında sunucunun I P'si var. Siz de gelerek etkinliklere katılabilirsiniz, videolara çıkabilirsiniz. Herkese şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk bir F F oynuyoruz, tamam mı? F F M otuz değil kırk saniye verdim. Takım serbest, yana serbest, her şey serbest, tamam mı? Şöyle rahat bir şekilde bir F oynayın. Özlemişsinizdir. İki buçuk ay ardından şöyle güzel bir F oynayın. Hadi bakalım. Dediğim gibi her yer silos falan serbest, silosuna gelerek kalkan alabilirsiniz arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu arada ben size o ara, e, nasıl oyun olacağını söyle anlatayım. on tane oyun oynatacağım arkadaşlar. Bu on oyunu kazanan arkadaşlarımız, e, on kişiyi ne oynatayım? Deveci oynatırım tahminime göre. on kişiyi oyun oynatacağım. H P T verdim kanka bu arada. Ee, takım satmak yasak veya değil ben bilmem kanka. Kendi takımı ona göre seç. Ben bir şey diyemem yani o konuya. Ona da deveci oynatacağım on kişiye. O on kişiyi de kazanana da birinci olana da adminliği çakıyoruz direkt. Ali hoş geldin. Bir oyunu kaçırdım bu arada, bilgin olsun. Aleykümselam. Arkadaşlar bu arada slot komut çalımlarımızda özellikle komut çalımları var. Sunucunun komutçu eksikliği var. Ee, Discord, açıklama kısmında Discord linki de var. Discord'a gelirseniz konuşuruz. Arkadaşlar F F dondur veriyorum. otuz saniye herkes silosuna gelsin. Silo odası, tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Herkes silosuna gelsin. Bekliyorum. on yedi saniyeniz kaldı bu arada. Ben neden marketteki bıçakları alamıyorum? Bilmem. Bir kredim varsa alırsın kanka. Tamamdır. Hemen çit atalım şuralarda. Birazcık kibara takla. Heh, tamam. Dur. F F M'nin on saniye verdim. Herkese bol şans. H P T'de verdim hadi. Heh. Sınır marketinde videodan sana veririm.
Kimse dışarı çıkmadı değil mi lan? Yok, çıkmamış, güzel. Evet. Meteorpa'ya bir puan yazalım. Evet, ikinci oyunumuz S K Z. Bak hareket etmeyin, sonra bana kızmayın bu arada. Uçarsanız karışmam, bilginiz olsun. Şimdi baştan söylüyorum bu arada. Affınızı verdim son kez. S K Z on saniyeden başlıyoruz arkadaşlar. T Tamam, benim hatam bu. Be-, bu benim hatam. Bu benim hatam. Tamam. Sorun yok, biliyorum. Yapamazsanız af vereceğim. Tamam. Yapamazsanız af vereceğim. Tamam. S K Z on saniye verdim. Tamam. Valla benim bundan sonra hiçbir suçum yok. Siz yapıyorsunuz gerisini artık. Güzel. S K Z beş saniye. Kimse uçmadı bu arada. Bir kişi yaptı. Mali. Tamam. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Dodge bu arada. Tamam mı? H P T'nizi verdim. Herkese bol şans. Umarım yaparsınız. Bu arada B S yazarak, tamam mı? B S değil lan, neydi o? Ses kapat yazarak, tamam mı? Bıçak seslerini, ayak seslerini, silah seslerini, radyo seslerini kapatabilirsiniz. Takım arkadaşınızın ayak seslerini kapatabilirsiniz. Ses kapat yazmanız yeterli, bilginiz olsun. Tamam? Hani zıplama sesleri falan geliyor. Onları mesela ayak sesleri olarak kapatabilirsiniz. Siz orada şu an kazandınız kanka. Siz son, son on kişiye D V C oynatacağım. Büyük ihtimal D V C'de kalacaksınız. D V C'de oynayacaksınız. Şu an, şu an aynı adminlik oyunu. Ben size engel olmayayım beyler, yapın. Buradan çıkanların oynatacağım biliyor musunuz? Bunny speed kaç Dante? Normal neyse o. Hiç ellemedik. Aynen, buradan çıkanlara varil oynatacağım bu arada. Ya varil ya da çark, tamam mı? Hangisini isterseniz. Bir olsa. iki bir olsa. Ne demek anlamadım o. Çark.
Tamam şimdi varil mi istiyorsunuz, çark mı istiyorsunuz arkadaşlar? Şimdi e, varil diyenler koyduğum markalar gelsin. Çark diyenler de çarkın oraya geçsin abi. sekiz kişi, iki, dört, altı kişilik bir oyun. Şimdi tam varile gidiyoruz bu arada. Varil çok çıktı varil. Şurada varil. Geldi. Geçin abi varil hemen. üç saniyeniz var bu arada. üç saniye içerisinde geçmeyenleri vuracağım. üç, iki, bir. Hadi bakalım. Tamam, güzel. Arkadaşlar F Z beş saniye verdim. Hızlı bir şekilde geçin bir ara. İnşallah şu ikisi patlar. Hadi bakalım patla şu ikisi. Ah be. Adam tek kazandı ya la. Aferin lan sana. Kim bu? Bora. Tamam. Ee, şu anda D-Stop oynuyoruz, tamam mı? Ee, Hard on yasak değil. İstediğiniz gibi hareket edebilirsiniz. Takım olabilirsiniz. Size kalmış. Discord'da gelip takım olabilirsiniz birbirinize. Arkadaşınız varsa arkadaşlarınızla takım olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şu baştan söyleyeyim, sonra bana kızmayın. Herkese şimdiden bol şans. Çıldırmak, eğilmek, işte her şey serbest. Her şey. Tamam mı? Ben söyleyene kadar her şey serbest. Onu da söyleyeyim. Discord'a gelin takım olmanızı öneririm bu arada. Yapmayanlar yapacak bir şey yok. Bu arada tek mermi hakkınız var. Bilginiz olsun. Onu da söyleyeyim yani. Bak bir mermi hakkınız var. Vuramayan ölür. Bilginiz olsun. Tamam. Hadi başladık. F F açıyorum. Aynen öyle. F F açıyorum. Hazır mısınız? Bak F F açtım beyler. Açtım F F'i. Ee, D sustum hazır tutayım da ben. Bak veriyorum bir D sustum da. Plugin'i var zaten. Çok hızlı yapacağım. Vuramazsan ölürsün kanka, ona göre vur. Adamsın sen. Ahmet niye öldü lan? Bu arada Deagle alanın on saniyesi var. Bilginiz. Aha vuramadı Cemre. <laughs> Aga be. Lan şurada A F K'lar var. A F K'ları vursana ya. Allah Allah. Aga be Ali be. <laughs> Aha o da vuramadı. Nerede o? Ha şu. Tamam. Beyler zor değil lan. Vurursunuz, ben size güveniyorum. Doktor hadi vur. <laughs> Red Allah.
Oyo vuramadı bu değil mi? Kim bu? Panda bu. Evet Destroy seni bakıyoruz şu an sana hadi. Vurdu aferin. Bir daha yazdım hadi. Sigara doksan. Deagle'a bak be üf. Sigara yetmiş dört. Aga be. Bir daha yazdım hadi. Arkadaşlar kelime otomatik çıkıyor, ben bilmem. Hepsi sigara ben bilmem. Ben ayarlamıyorum kelimeleri efendim. Bir daha veriyorum. Verdim. Tam bir tane ölü sustum yapalım. Tamam bekle yapalım. Bundan sonra yapalım. İki tane ölü sustum yapalım tamam. Tamam. Arkadaşlar iki tane ölü sustum yapıyorum. Ölü sustum çıkıyor tamam, hazır mısınız? Bak solda çıkacak, bilginiz olsun. Hazır mısınız beyler? Yazdım bak. Tamam bir tane daha yapıyorum. Vurmayın birbirinizi. T takım sakın vurmayın. Revleneler sakın vurmayın. Ee, almam bak söyleyeyim vuranı. Bir daha revledim. Bir tane daha revledim. Arkadaşlar bundan sonra markera bakarak kart donlasınız. Bakar mısınız markera? İskender sen de bakıyorsun kanka. Herkes markera bakarak kart donla, tamam mı? Dil susumunuzu veriyorum. En ufak hareket edene vururum. Tamam mı arkadaşlar? Bak en ufak hareket edene vururum. Söylüyorum baştan. Dil tutumunuzu verdim. Bu arada eline alan Deagle'ın beş saniyesi var. Ben beş saniyesi içimden sayıyorum. Vurmazsa öldürüyorum, bilginiz olsun. Verdim dil tutumu. Kanka beş saniye geçti bu arada. Videodan bakarsın bu arada. Kanka baktım da ben en başta söyledim bu arada. Tamam hazır mısınız arkadaşlar? Bir daha veriyorum diye tutumu. Bir tane daha verdim. Be yok beş saniyem var söylüyorum. Bir tane daha veriyorum. Gelmedi. Yazamamışım. Tamam. Hareket etmeyin fazla var arkadaşlar. Vuran tabii ki edebilir. Onda sorun yok. Bir daha verdim bu arada. Ana vuramadı ya la. La Furkan lan Furkan. Bakalım kim kazanacak. İnşallah bu kazanır. Destur hadi yaz kanka yaz. Ah be yazamadı. Tamam sen kazandın.
F F son atıyorum direkt ya. Klasik dokuz renk oynuyoruz. Herkese bol şans. Af niye çalışmıyor? Sende çalışmıyordur kanka, bizde var. Bakarım ben daha sonra ona. Sende de mi yok? Bende var. Bakarım ben ona şimdi. Evet bakalım kim kazanacak? Ya bu dokuz rengi yapan cidden iyi bir şeyi vardır yani. Oynayışı vardır. İyiyim. Sen nasılsın Arda? Ben tabii ki. Bak göreceğiz. Bu arada sen, sen bilgisayar geldi mi? Senin bilgisayar? Yok. Sen o zaman oynayamazsın. Sen şimdi ölürsün az sonra. Admin'inki yirmi kanka. Aylık ama. Yanlış yazılmış. O A T K Kakashi var ya o. Hadi bakalım kim kazanacak. Güzel. Ne oldu Destroyer? Yok, server bugün açıldı. P C ya aynen kardeşim. Aras Kargo. Eyvallah. T P kod neydi? Bizim Discord'da var ya. Atarım ben sana. Map, kam, map Kambiz onu demiyor, Kambiz onu. Sunucu dolu olduğu için giremiyor Kambiz. Sunucu şu an dolu. Bence de bitmeyecek değil mi? Arkadaşlar şu çit, çit bölgelerine çit koyacağım bu arada. Var ya bizim klasik çit bölgeleri. Ah! <laughs> Ya bir şey yapmadım ben bu arada. Ben bir şey yapmadım. Kendiniz öldünüz bu arada. Ben hiçbir şey yapmadım bu arada. Q kazandı abi, ben saymam bu arada.
Ben bilmem abi. Eşim bilir, ben bilmem. Tamam, Q'ya Q'ya atalım siteye, Q'ya atmadan. Cemil bir af yaz bakayım. Senin afın çalışıyor mu bakalım. Arkadaşlar kule oyunu oynuyoruz, tamam mı? Mesela sen öldün kanka, artık yapacak bir şeyim yok, kusura bakma. Ee, ka- şey Q kanka silosuna gitsen ya. Şimdi ne olur ne olmaz. Hak gelmesin, tam silosuna geç kanka. Bıç versin yok, hayır bıçak vermeyeceğim bu arada. Arkadaşlar direkt aşağı atlıyorsunuz, küçük su var ya, küçük suya atlayacaksınız. Hadi neyse tamam, hadi vereyim bıçağınızı. Küçük su var ya, küçük suya atlıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu arada bek isim söyledim. Atlasın. Demeden atla. Neyse tamam, sen geç koydu. Atlayan koydum arkada geçsin, tamam mı? Ee, atlayın sıra sıraya. Yavaş yavaş atlayın. Paraşüt basma yasağım vardı. Evet atla abi. Atlayan markada geçsin. Atla abi, atla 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 hadi. Tam kalmamış adam. Güzel. Geldi. Bir daha atlayayım bakayım. Cidden yetenekli miymişsiniz bakalım be. Atlayayım bakayım bir daha. Vay anasını, hepsi yetenekli çıktı ya la. Bir daha atlayın o zaman. Geldi. Bir daha abi. Bekle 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 bekle. Heh, atla. Tamam, bir daha atlayın o zaman. Şimdi ikisi de atlamıyorsa var ya söverim ha. Atla abi baba, atla hemen, atla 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 atla. Vay. Bunlar o zaman çok iyi ya. He? Ne diyorsunuz? O zaman bunlara bir rulet oynatalım. Gel bakalım. Cemre'yi şurada eleyeyim hemen gel. Ne iyiyse ya. Aleykümselam. Gel. Geç abi. Yok be, nihilist yapacaklar kanka kulede. Bak ben buraya geçiyorum. Kefilim buraya, rahat ol. Destroyer. Vur. Ama sen çünkü sen bilmem bak ben. Ben şanslıyım. Ölmez yani bu. Rahat ol, rahat. Cemre öldü. Koltuğa otur erkek sen, korktun mu? Patladı. Hadi kaybol. Sorun yok ya. Ha. Ee, bakalım kaç yazıyor. Hayır lan. Komsure. Eyvallah. Uzattık. Yo, yazamadım. Tamam. Okey. Ee, Destroy'a atalım hemen siteye.
Gel bakalım Destroyer. Evet arkadaşlar, Mevlana oynuyoruz. Ortada bir tane mavi çubuk var. Mavi çubuğa dokunmayacaksınız. Tamam mı? Tamam bitsin oğlum. Tamam okey. Ee, hadi başlatıyorum oyunu. Herkese bol şans. Let's go. H P T verdim hadi bir de. Evet güzel adam elendi bu arada. Yok Bakaga değil. Bakaga şu an kahin yapıyor. Kahin günüymüş bugün. Oo, herkes güzel yapıyor ha. Bakalım kim kazanacak. Cemre. Tamam. Cemre de deveci oynasın. Gel Cemre sen de at kendini. Çektiğim gibi ilk bu hobu bitireni bir city atarım. Hazır mısınız? Çekiyorum. Çektim. Let's go. Bakalım bu hobu kim bitirecek? Aha şu bitirdi bu hobu. Kim bu? Kambiz. Tamamdır attım. Off geldi. Kod verdim. Tamam. E, ne oynatacak? Bir de takım oyunu oynatacaktık. Takım oyunu oynatalım bir tane de. Ya bunun yere iniyor ya. Yapacak bir şey yok. Lazer savaşı bekle dur kanka, fazla oyun kalmadı ya. T G oynatacağım bekle. Futbol sahasında oynatayım bari T G'yi de. Aferin değil mi? Tamam aferin. Hmm. Ben T G oynatmak oynam. Yok hayır, T G falan oynamıyorsunuz siz. Bekleyin durun. Bunny'yi kapattım. Bunny açık mesela şu an. <laughs> Beyler oynatamayacağım maalesef. <laughs> Bunny kapanmıyor. Bunny kapat. Beyler bu oyunu oynatamayacağım maalesef. Bunny kapanmıyor yani. Ha, unutmuşum Bunny kapatı. İp oynatalım hadi gel. Evet, bundan sonra son olarak kaç gün oynatacağız? Boş ver Destroy'ı yazmayalım boş ver. Bak yine açık bu arada. Bak yine açık. <laughs> Kapanmıyor. Onun başka bir komutu var arkadaşlar, boş verin. Hadi bu arada başlatıyorum bu arada. Herkes duvara geçsin. Herkes duvara geçsin. H P T verdim. Fındık oynatmayacağım kanka. Oyun kalmadı zaten. Boş ver. Neyse başlattım bir, başlattım iki, başlattım üç. Let's go. Bıçak vereceğim. Bıçak veriyorum. Bıçak veriyorum. Sorun yok. Al bıçak verdim kanka. Hadi bakalım kim kazanacak görelim.
Influence alamaz. Nasıl Influence alıyor ya? Kim alır biliyor musunuz mu? Ahmet Fix kötü oynuyor. Ee, Ahmet Fix alamaz. Korsan alır ya. Korsan'a ben güveniyorum. İyi çocuğa benziyor. Yok Arda seni çalamaz zaten. Kase nasıl Dante bakalım. Kötü ya. Bence kötü yani. Yarı kordadan. <laughs> Güzel hızlandı bu arada. Bayağı hızlı ilerlemeye başladı. Ahmet Fix, Çugutay yüz elli üç ve Influence kaldı. Influence ölecek. Evet öldü. yüz elli üç mü? Yoksa Çugutay mı? Bence yüz elli üç kazanır. yüz elli üç. Vay yavrum vay. Arkadaşlar son oyunumuz kaçkın, tamam mı? Son oyun kaçkın. H P T'nizi veriyorum. Karşınızda duvarlar var. Bu duvarlardan kaçıyorsunuz. Bu kadar basit. dört tane duvar var. Tamam mı? Başlattım. Let's go. Knife veriyorum herkese. Ne olmaz şimdi knife isterseniz. Tamam. on olduk. Benle birlikte on oldunuz. Bekle şey yapacağım şimdi. Bir tane daha alacağım, tam on olacağız. Fatih gelmiyor herhalde. Fatih gelmesi için sadece iki dakika süresi falan kaldı. Ay. Aga be neyse Hamza artık haftaya be Hamza. Sağlık olsun be Hamza. Alp gelecekti, komut verecekti bugün. Son oyuncumuz da Red bu arada. Arkadaşlar eğilmek cüce, tamam mı? Bana bakmama infazım var var. Herkes bana bakacak. Yok abi böyle ya ama. Herkes bana bakacak, tamam mı? Şimdi eğilmek cüce, ayağa kalkmak deve. Eğilmek cüce, ayağa kalkmak deve, tamam mı? Delay yap bir daha lan. Delay falan yok. Yapacağım zaten, merak etme. Bas konuş yapıyorum diyorum ya. Arkadaşlar eğilmek cüce, ayağa kalkmak deve. Başka hiçbir komutunuz yok. Deve ve cüce oynuyoruz, tamam mı? Komutun dışı yapmak. Yani ben e, deve derken siz cüce yaparsanız. Yani hatta deve demeden veya deve yaparsanız vesaire vesaire. Sonra yanlış yapanı, ben deve dediğim zaman cüce diyene, tamam mı? Cüce diyene, yani cüce yapana veya da geç yapanı, deve dedikten işte birazcık daha süre geçtikten sonra yapanı vuracağım. üç tane de kuralınız var. Bu kadar basit. Tamam. Herkese şimdiden bol şans. Oyunumuza başlıyoruz. Anlamayanlar bir kere yesin.
Deve ve cüce oynuyoruz. Eğilmek cüce ayakkabı deve. Komutun dışı yapanı, yanlış yapanı, geç yapanı vuracağım. Bundan sonra öyle bir hareket yaptığın takdirde de kafanı yiyorsun. Herkese bol şans. Evet arkadaşlar, deve ve cüce oynuyoruz. Ee, sona kalan kişi adminliğimizi kazanacak. Ömer sen de hoş geldin. Başlayalım hadi bakalım. Cüce. Deve. Cücük. Tamam, güzel. Ee, <laughs> evet. Cüce. Dede. Dev. Cüce. Deve. Cücük. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Dede. Mavicim görüşürüz yavrum. Hadi sen git, tamam. <laughs> Hadi paraşüt basmayı unuttu adam lan, yazık. Cüce. Dev. Görüşürüz. Deve. Cücük. Baba ne kadar çok yılan ısırığı düşüyor ya. Neyse hadi başlıyoruz. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Dede. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Dedem. Dede. Dev. Aga be. Dev. Yo yo, giren olmaz. Sorun yok, kal. İki tane boş yer var. Deve. Cücük. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Dede. Dev. Dev ekran. Dede. Dev. Cücük. Deve. Cücük. Cüce. Oğlum bunlar çok iyi lan. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cücük. Son yapanı hani o kadar geldiler ya, hak yemek istemiyorum. Çok geç yapmadığı sürece vurmayacağım ya. O yüzden sorun yok. Alın lan siz istediniz. Şimdi üçünde dördünde eliyorum. Hazır mısınız? Cüce, cüce, deve, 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 cüce, de. <laughs> Ne oldu be? Biri ayağa kalkıyor, biri eğiliyor, biri ayağa kalkıyor. Ne oluyor beyler? Niye geç yapıyorsunuz? Niye geç yapıyorsunuz? Allah Allah. Deve, cüce, deve, cüce, deve, cüce, deve, cücük. Evet, iki kişi de kaldık. Mali ve Destur. Hadi bakalım, hadi bakalım kim kazanacak.